Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere bir elektronik tartı inceleyeceğim. Evet, bu elektronik mutfak tartısını satın aldık. Trendyol'un dolap uygulamasından sıfır bir ürün. Elektronik Kitchen Scale yazıyor üzerinde. Şöyle arka tarafında özelliklerini hemen göstermek istiyorum. LCD display var. Bu 7 kiloluk. 3, 5 ve 7 kilo olarak değişiyormuş. 7 kiloluk ürün. Otomatik reset diyor. Kendi kendine sıfırlıyor. Gram ve oz olarak ölçüyor. Oz dediği bir oz 29 küsür grama denk geliyor. Pilli 1,5 watt, 2 tane AA pille çalışıyor. 3 rengi varmış. Sarı, pembe ve yeşil. Biz bunu resimde kırmızı görmüştük. Ama bize pembe denk geldi. Evet, 2 tane pille geliyor. Yanında Panasonic <laughs> marka bir pil. Neyse, teşekkür ederiz pil koydukları için. Kutunun içerisinde şöyle bir kullanım kılavuzu var. İngilizce. Garantisi var mı diye sorarsanız garantisi benim tarzı bir ürün. Güzel bir koruma poşetiyle gelmiş. Güzel değil mi de bu baloncuklu olan. Ürünümüz bu. Şöyle arkasına bakıyorum. Yine özellikleri burada yazıyor. CE belgesi var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şurada ikili pil haznesi var. Hemen pillerini takayım. Panasonic marka <laughs> pillerimiz. Evet, ürünü koydum buraya. On off tuşu var, mod tuşu var ve de dara tuşu var. Gördüğünüz gibi maksimum, şöyle yakından göstereyim. Yani 7 kiloya kadar tartıyor. Hemen açma tuşuna basıyoruz. Sıfırladı. Mode'ye bastığımızda bu oz dediği ölçü birimine geçiyor. Bir daha bastığımızda gram dediğimiz ölçü birimine geçiyor. Bakın buradaki tik hemen yukarı çıktı. Bir de dara alabiliyor. Ürünün üzerinde ufak kılcal çizikler var. Şu kısmı cam. Şu kısmı cam. Güzel bir kutulu şekilde geldi. Hafif bir ürün. Çok kaliteli diyemem ama fiyatına göre iş yapacak mı ona bakacağız. Şimdi hemen şöyle küçük taşlarım var. Onları tartmak istiyorum. Bakalım ne kadar tartıyor. 4 gram. 3-4 gramdan başlıyor tartmaya. Yani 1 gram 2 gram gibi öyle çok hassas 6. terazisi gibi değil. 3 gram 4 gram. 3 aşağı 5 yukarı size almak istediğiniz ölçüyü yakın bir şekilde söylüyor. Benim şöyle bir ölçü kabım vardı. Burada likitte görüyorsunuz 50-100 diye gidiyor. Şimdi önce bunun darasını alayım.
Sonra içine su koyup bakalım doğru mu? Evet, 100 gram su koydum içerisine. Şöyle bıraktım. 101 gram diyor, aşağı yukarı doğru. Ürün doğru tartıyor. Ne kadar uzun kullanacağız? Bozuldu mu kime başvuracağız? Bir bilgimiz yok. Çok kolay bozulacakmış bir ürün gibi gelmedi bana. Çünkü çok sık kullanmayacağız. Dediğim gibi şöyle bir ölçü birimim var zaten. Çok hassas işlerde bunu kullanacağım. Beğendiyseniz siz de buna benzer bir ürün bakabilirsiniz. Fiyat sürekli değişiyor. Ben 30-35 civarı falan aldım. Kargosu dahil 40 liraya 45 liraya geldi. Bu civarlarda bir ürün. Denk gelirseniz almanızı tavsiye ederim. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.